Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne aldım? Çok heyecanlıyım. Stitch aldım. Tabii Stitch. Ee, Stitch açacağız sizinle birlikte. Tamam. Şimdi ilk önce ben arkadaşlar Secret, bir dakika görsemiyorum. Nasıl yapayım ben? Secret bu istiyorum. Bunu istiyorum. Veya bir dakika ben gösteremiyorum. Gösterip gel. Evet arkadaşlar ben benim kameram da kötü çekiyor. O yüzden efekt koyuyorum. Bunu istiyorum veya e, şu. Evet veya bu ananas tutanı istiyorum. Sonra ya coconut ya da bubble tea istiyorum.
Başka ne var? Ne var?
Bunlar.
Bence bu sene yakışır.
Ben de bunu istiyorum. Kardeşim de bunu istiyor. Sonra ne istiyorsunuz? Bana çıkmasın veya özün.
Bence bu bir de.
Evet ben de onlardan istiyorum. Sana çıksa da bu ikisi yakışırdı. O zaman hemen açalım. Ay şurası bantlanmış.
Bir, iki, üç,
Bantını açıyorum ilk önce. Yok bantını açmayacağım.
sekiz, on dört manat mı?
Bir dakika. Hmm, bir dakika. Bir dakika.
on dört T L la bu.
Şöyle. Bir. Bir dakika.
İki, iki, üç.
Bir, iki, üç. Tamam da. O zaman bir dakika.
Patlat.
Bir dakika.
Patlat ne olur.
Bir, iki, üç. Ya.
Patla. Patlat şöyle.
Bir dakika pat, bunu açayım sonra patlatmam lazım. Aa, şöyle bir şey var.
Aç.
Bir dakika.
Açtım.
Tamam tamam. Bir dakika patlatacağım şimdi. Bir, iki, üç.
Üç.
Patladı. Yok ben açacağım.
Çok heyecanlıyım.
Bir dakika.
Çok heyecanlıyım.
Şöyle bir oyuncak. Evet şöyle bir kutuda sonra.
Şunu açalım şimdi.
Bir dakika. Şurada bir delik var. Oradan bakacağım. Ananasa benziyor.
Sarı. Ananas.
Galiba evet. Bir, iki, üç. Ben açacağım. Siz bakın ilk önce ama açamıyorum. Bir dakika. Ben, ben açacağım.
Oha. Elim kırıldı.
Altta açamıyorum.
Şuradan aşağı indim.
Bir dakika. Ama açılmıyor ki.
Ver ben açarım.
Bir dakika. Ha, açtım.
Açtım.
Bir dakika ben çıkartayım. Ya yine çıkar. Aa bu ne?
Köfte çıktı.
Ee, dondurmalı var mıydı bir dakika? Bir dakika burada var mıydı öylesi? Arkasında mı? İyi de yok ki. Pembesi var bunun ama böyle bir şey çıktı. Ya ama öylesi yok ki, yalandan koymuşlar. Ama yine de çok mutluyum size aldığım için. Ama gözü yumru çıktı.
Orijinal mı?
Ben istemiyordum bunu. Çünkü, ama yine de güzel. Neyse o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Bay bay.